Eşimin amcasına geldik. Burada çok değişik kitapları var. Kendisi mimar. Yemek tariflerini resimle anlatmış. Önce onları bir göstereceğim. Tarifler başlıyor. Elinizi yıkayın. Malzemeleri tartın falan. Karıştırın. Böyle resimleyerek hornear, fırına koyun bu kadar dakika falan, böyle resimli resimli anlatmış. Çok hoşuma gitti. Portakal kurabiyesi yapıyor burada. Pizza tarifi var. Tereyağının nasıl yapılacağını burada anlatmış resimlerle. Doğal yoğurt yapımı. Tekrar kurabiye. Bu kitap böyle. Şurada ne var? Burada eşimin bileğinde böyle bir dövme var. Onu da o dizayn etmiş. Şimdi burada öğrendim. Çok da güzel yemek yapıyor bu arada. En iyi yemeği burada yedim. Ekvador'un yemeklerini öyle çok övemeyeceğim. <laughs> Tarifler başlamış. Kes diyor. Tahtanın üstünde bir daha kes falan. Burada <laughs> karıştır. Elde çizmiş. Malzemeleri ekle. Turşu yapıyor galiba burada. Sirke, vinagre. Sirke nasıl yapılır? Para tapar los frascos. Anlamadım bunu, anlamadım. Eldiven falan <laughs> kesiyor burada, ne olduğunu anlamadım vallahi. Geçiyorum. Salmuera, pepinillos. Aynen, burada salata turşusunu nasıl yapmış? Limon cake mug. Burada da bonsai bitkisiyle ilgili bir kitabı var. Burada bitkileri anlatmış. Arada bir şeyler de var da çok da anlamıyorum. Bayağı detaylı, çok da okumadım yani. Bitkiler var burada, bitkilerle ilgili. Çay yaprağı falan. Burada bayağı yani çay yaprağı bu, hatırladım. Çok da güzel bahçesi var bu arada. Bahçesini de göstereceğim. Hani bayağı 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 var. Bayağı bitki var. Bayağı seviyor böyle şeyleri. Böyle bayağı çizimler var. Şurada son bir tane daha. Bir tane <laughs> daha tarif kitabı. Temmuz 2020'de başlamış. Afiyet olsun lan. Bir yemeğin gerçek malzemesi aşktır. Benim de savunduğum. Yemek yapıyorsan aşkla yapacaksın. <laughs> Ki tatlı olsun aynen. Burada portakal şeyi tekrardan. Ne var? Kurabiyeler. Pastalar. Böyle çok güzel çizimler var. Şuraları çok o kadar çok hoş ya. Çok hoşuma gitti. Dedim bir videosunu çekeyim, onun da göstereyim size. Hani hala kurabiyeler devam ediyor. Kitap burada bitiyor. Yapmaya devam ediyor. Bir günde burada Türk mutfağından tarifler görmek <laughs> umuduyla. Burada yaptığı şeyler avokado şeyinden. Her yıl sonunda bunları yakıp dilek diliyormuş. Bana da dile dedi de dilemedik galiba. Güzel bir görüntü.
Déjale un buen rato prendido.
Şöyle göstereyim.
Neyse. <laughs>
Ahí sopla.
Çok güzel bir tasarım. Muy bien de signo es.
Soplo.
Soplo como? Tú haces, tú haces.
Blow.
Tú.
Vale. <laughs> Muy hermoso. Muy hermoso. Bu da 70 yıllık bir berber koltuğu. Bayağı bir antika. Çok da değerliymiş. Burada böyle bir giriş bahçesi var.
Las coles de Bruselas, mira.
Ah, sí, sí. Ya hemos comido esto. Daha demin yediğimiz o marulun küçük hali. ¿Qué es esto?
Moras.
Mores.
Blackberry.
Ha, black blueberries.
Blueberry.
Çileğimsi şeyler. Yes, ha. Dut var burada. Kırmızı dut, kara. Öyle. Bahçede daha bura başlangıç.
Lo que comimos.
Alo, también comimos. Çok çok fazla tür çeşit var Ekvador'da. Hani dünyanın neredeyse biyoçeşitliliği en yüksek ülkelerinden biri.
Popet.
Popke?
Popet.
Popet? Evet.
Puppet.
Amapola.
Amapola. <laughs> Poppy seeds.
Ah, Poppy, Poppy se llama.
Afyon galiba. Hani popet dediği afyon olabilir bu. Bakacağım. Aloe vera eso, no?
Aloe vera.
Sí.
Ay, qué susto.
El gato. Ha. Voy a enseñar aquí un poco. Bu da evin böyle girişinde şöyle bir bahçesi daha var küçük.
Mira esta, Shafi, qué pequeñita.
Índico.
Hemos comido algo, sabes, de strawberry. Amarillo.
Golden Berry.
Golden berry, sí.
Las flores.
Las flores.
Ahí están los bonsai.
Ese es el bonsai, Shafi.
Ha, eso es el bonsai esto.
Small baby.
Ha, no se crece, no?
Sí. Nunca.
Mira.
Aa, asla büyümüyor. Es el Buda. Esto es el Buda. Sí. <laughs> Bu da şurası da ev zaten.
Este es jazmín.
Hazmin, ha, Yasemin. Yasemin var. Vazoyu da çok beğendim. Muy, vaso muy bueno. Pardon. <laughs> Yeah.
La maceta.
Maceta, ¿cómo se no sé. <laughs> Golden berries, ¿dónde están?
Más o menos.
Esto?
¿Y esos qué son?
No.
No.
Golden berry.
Ah, vale. ¿Se puede enseñar cómo comemos estos?
Abre uno.
Çileğin sarı hali, altın gold, altın deniyor. ¿Cómo se come? Puede porfa? Paran.
Abrir uno.
Ha, así comes. <laughs> Buradan da arka bahçeye geçiliyor. ¿Qué es esto? Evet. Parece muy hermosa.
Aputilón.
Aputilon.
Peach.
¿Qué?
Peach.
Peach. Ah, şeftali.
Fig.
Vale. Aa, incir galiba bu. Bir hiç bilmiyorum. Rezil oluyor olabilirim şu an. ¿Qué es esto?
Musgo. Tillandsia.
Lancia, musgo, Lancia. Veremos. <laughs> Ya. Es todo, ¿no? Creo que.
Aquí tengo los nombres. Aquí es el nombre.
Ay, nombre. Bu Brunfelsia australis.
Vale.
Şurası. Şu arkada da bir büyükçe bir ev daha var. Orayı da düzenliyormuş. Bayağı büyük bir yer açacak gibi duruyor. Árbol del Hierro. Árbol del Hierro. Hierro. ¿Qué es hierro? No sé. Ne ağacı? Bir şey ağacı ama.
Iron.
Bilmiyorum. Hierro. Airo. Hierro. <laughs> Muchas gracias. Muchas gracias. Es muy lindo. Muchas cosas que ver. Creo que ya. Muchas gracias. Es Fernando, nuestro tío. Muchas gracias.